Bebeğime bir şey olacak mı?
Hayır, hiçbir şey olmayacak. Tamam. Sadece dinlenmen yeterli. Sen şimdi birkaç gün izin al. Tamam mı? Evde güzelce dinlen.
Ben niye korktum ki şimdi bu kadar, kalbim yerinden çıkacak.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer Cihan'dan uzak durmayı başaramayacak, ikisinin inadı birbirlerine olan aşklarını göstermiş olacak, Hançer Cihan'ın hamileliğini öğrenmemek için çok uğraşacak, ama Derya Hançer'le ilgili şüphelerinin artması ortalığı karıştıracak, öte yandan Beyza Hançer ve Cihan'ın hapishanede geçirdikleri vakitten sonra deliye dönecek, oğluna rağmen hala konağa dönmemesi ve Hançer'in peşinden koşması Beyza'yı delirtmeye yetecek, Mukadder ise Cihan'ın Beyza'dan uzak durmasıyla Beyza'nın pes edeceğini düşünecek, ama Beyza Mukadder'i de başka bir yalanına ortak edecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.